Allah'ım, huzurundayım ve mutluyum. Senden, senden rütbe, servet ve şöhret istemiyorum. Allah'ım, bana öyle bir iman ver ki, gücü bütün ruhumu aydınlatsın, rahat gidebileyim yolunda. Senden uzaklara düşmeyeyim şaşırıp karanlıkta. Evrendeki tek güvencenin yalnız sen olduğunu aklımda tutabileyim. Allah'ım, bana, bana öyle bir sevgi ver ki, sonsuz bir hazine gibi bitmesin, çoğalsın daha da sevdikçe. Doldursun, sarsın çevremi, düşmanımı dahi sevebileyim. Allah'ım, bana öyle bir duygu ver ki, düşünebileyim, konuşabileyim, emirlerini işitebileyim, yolunda yürüyebileyim. Senden gelen güzellikler içinde seni görebileyim. Ellerimi kaldırıp yalnız ama yalnız sana dua edebileyim. Allah'ım, Allah'ım bana öyle bir bilgi ver ki, bildikçe bilmediğimi anlayayım. Senin nurunla sana ve yarattıklarına daha çok yaklaşabileyim. Allah'ım bana öyle bir erdem ver ki, ibadet bileyim, iyilik etmeyi ve sevinçten buğulanmış gözlerle teşekkür edenlere bir şey yapmadım, hatırlamıyorum diyebileyim. Allah'ım bana öyle bir güç ver ki herkesten daha çok çalışayım, tutsak düşmeyeyim tembelliğin koşullarına. Eşim ve çocuklarımı da mutlu et ki bu mutluluğu başkalarına da götürebileyim. Allah'ım bana öyle bir akıl ver ki bir yapıtım bir de ismim kalsın şu dünyada. Rüzgar gibi gelip geçmeyeyim. İnsanlığa yaptıkları tebliğlerle kitaplara girmiş nice kardeşlerimiz gibi başarılı işler yapabileyim. Allah'ım bana öyle bir ruh ver ki canlı yanan, tutuşan, amaçsız bırakma beni şu dünyada. Hep ulaşmak istediğim bir hedefe koşabileyim. Allah'ım bana öyle bir yetenek ver ki iyi eş, iyi baba, iyi komşu, iyi arkadaş ve iyi bir vatandaş olabileyim. Allah'ım bana öyle bir sabır ver ki sükunetin büyük kuvvet olduğunu bileyim. Durabileyim, sorabileyim, düşünebileyim. Sonra doğru karar verebileyim.
Allah'ım bana öyle bir gönül ver ki günlük yaşamımda ben yerine daha çok sen diyebileyim. Mutlu olanlara mutsuzluğumdan, mutsuz olanlara mutluluğumdan söz etmeyeyim. Allah'ım bana öyle bir irade ver ki bir gün yenilip içimdeki şeytana kurallarının dışına doğru yönelirsem, bu bir düşünce ise düşüncemi, bir adımsa ayağımı ve bir uzanmaysa elimi durdurabileyim. Allah'ım bana öyle bir alışkanlık ver ki her gece bir an olsun yorganıma başıma çektiğimde doğrularımı, yanlışlarımı bulabileyim. Allah'ım bana öyle bir imkan ver ki bir şey yazabileyim, bir şey söyleyebileyim. Senin güzelliklerini anlatacak bir şeyler yapabileyim. Ve insan oldum, yoğruldum, eğriydim, doğruldum, her yerde aradım da gerçeği sende buldum diyerek sık sık huzurunda eğilebileyim. Allah'ım bana öyle bir ümit ver, öyle bir ümit ver ki bugüne kadar yapmış olduğum hatalar için karamsarlığa düşmeyeyim. Her şeyden aklanmış olarak yaşama yeniden başlayabilmek üzere bağışlanabileceğimi ümit edeyim. Allah'ım, Allah'ım bana öyle bir anlayış ver ki düşünebildiğim, muhakeme edebildiğim, inandığım, var olduğum ve sana şu anda bu sözleri söyleyebildiğim için şükredebileyim. Allah'ım bütün bu yakarışlarım yaşamımla ilgili olanlardı. Ölümüme gelince, ölümüme gelince haşa, haşa senin işine karışamam. Nerede, ne zaman ve nasıl olacağını sen bilirsin. Yalnız, yalnız bana öyle bir hayat ver ki, yıllar sonra kapımın önünden geçen iki yabancı, vaktiyle şu evde herkese iyilik eden, bütün insanları seven, o düzeyde de sevilen, İslam'ı yaşayan, yaşatan, cenneti arzu eden bir efendi otururmuş diye konuşabilsinler. Ve ben bütün bunlara güvenerek huzur içinde haşrolayım. Allah'ım eğer, eğer çoklardan daha çok istemişsem, hak etmediğim halde talep etmişsem, affına sığınıyor, rahmetine güveniyor ve senin azabından sana, yalnız sana sığınıyorum. Affet bu garip kulunun duasını ve ne olur kabul et. Ne olur kabul et. Amin.